Ancak işveren, çalışan, uzman ve hekimlerin işyerlerinde iş sağlığı ve güvenliğini işbirliği içinde yönetmesiyle sağlanır.
İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü YouTube hesabında canlı olarak yayımlanan seminerde, üniversitelerde İ S G uygulamalarını, İ S G eğitimlerinin üniversitelerdeki İ S G uygulamalarına etkisi ve üniversitelerdeki İ S G müfredatının iyileştirilmesi akademisyenlerle birlikte istişare edildi.
Sayın Genel Müdürüm, üniversitelerimizin kıymetli yöneticileri ve değerli iş sağlığı ve güvenliği çalışanları, kamu kurum ve kuruluşlarına yönelik çalışmalarımızın bir meyvesi niteliğinde olan seminerlerimizden ilkini üniversiteler özelinde gerçekleştirmekten duyduğumuz mutluluk ile hepiniz hoş geldiniz. iki bin on üç yılında yürürlüğe girmiş olan İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ile tüm kamu kurum ve kuruluşları da sağlık ve güvenlik uygulamaları kapsamında faaliyetlerine başladı. Genel Müdürlük olarak bu faaliyetleri desteklemek ve yönlendirmek üzere oluşturduğumuz Kamu İ S G birimi eliyle kamu kurum ve kuruluşları ile etkin işbirliği ve müşterek çalışmalar yürütmekteyiz.
Moderatörlüğünü İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdür Yardımcısı Furkan Yıldız'ın yaptığı seminerin açılış konuşmalarını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Lütfi Hak Alpkan ve İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürü Cafer Uzunkaya yaptı.
Ee, üniversitelerimizin çok kıymetli akademisyenleri, hocalarımız ve yine üniversitelerimizde iş sağlığı ve güvenliği süreçlerini yöneten e, tüm sorumluluk üstlenen iş sağlığı ve güvenliğini hayatın ve insanlığın bir parçası olarak addedip üniversitelerimizde ve dolayısıyla tüm hayatımızda, çalışma hayatımızda iş sağlığı ve güvenliği adına sorumluluk üstlenen tüm katılımcılara, yine sosyal medya hesaplarımızdan bu programı takip etme durumunda olan e, iş sağlığı ve güvenliğini e, yaşam biçimi olarak telakki eden, toplantılarının birinci gündem maddesi haline getiren işverenlerimize, iş sağlığı güvenliği profesyonellerine e, ve bu vesileyle aslında seksen dört milyonu ilgilendiren bu kadar hassas bir konuyu değerli bakan yardımcımızın ev sahipliğinde birlikte yapmaktan son derece mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim.
Üniversitelerimizin çok değerli yöneticileri, çok değerli mensup ve akademisyenleri, kıymetli iş sağlığı e, uzmanlarımız, profesyonellerimiz ve bütün değerli hazirun. Şu anda üç yüz küsur kişiyi ben katılımcı olarak görüyorum. Bu da çok bizi e, memnun eden bir konu.
E, ben e, Zoom'dan ders anlatırken arkadaki İTÜ görüntüsü kalmış, kusura bakmayın. Yani burada tabii e, akademinin de e, belki içinden gelerek e, konuşma şansımız var. E, dolayısıyla e, akademik hayat ile kamu hayatı, özel sektördeki iş hayatı ve e, genel olarak e, iş sağlığı, e, iş kazaları, meslek hastalıkları kapsamında e, çok e, geniş bir işbirliği alanımızın olduğunu da burada tabii e, vurgulamak isterim.
Profesör Doktor Lütfü Hak Alpkan yaptığı açılış konuşmasında iki bin on üçte yürürlüğe giren Müstakil İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunumuz çerçevesinde kamu ve üniversitelerde dahil bütün çalışma alanları İ S G şemsiyesi altındadır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak bizler eğitimden sağlığa, madenden inşaata, büyük küçük tüm işyerlerine İ S G anlamında destek olmaya ve bu işyerleriyle işbirliği yapmaya gayret ediyoruz dedi.
Müstakil bir kanunumuz var, İş Sağlığı ve Güvenliği e, Kanunu. Bu çerçevede aslında e, bütün çalışma alanlarında, bütün iş alan ve aktivitelerinde aslında iş sağlığı ve güvenliği şemsiyesi kapsamındadır ve özellikle de kamuda bundan bağımsız değildir. Yani bir kamu veya özel sektör, daha doğrusu özel sektör değil de vakıf e, üniversiteleri çerçevesinde baktığımızda e, her biri de aslında birer iş yeridir ve bu kanunun kapsamındadır. Dolayısıyla e, bu noktada işbirliği potansiyelimiz de çok yüksek. E, biz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak aslında e, tüm iş yerlerinde e, küçüğünden büyüğüne, e, eğitimden, araştırmadan, sağlıktan, e, madene kadar e, birçok alanda, yani bütün e, iş hayatıyla ilgili konularda e, iş sağlığı ve e, güvenliği anlamında e, destek olmaya, işbirliği olmaya, e, işbirliği yapmaya e, gayret ediyoruz. Bu noktada üniversitelerle de e, çeşitli konularda kurumlara yönelik rehber ve kılavuzlar hazırlıyoruz. E, arzu eden kurumların iş sağlığı güvenliği modellemelerine yardımcı oluyoruz, birlikte hazırlıyoruz. E, kamu e, iş sağlığı güvenliği ailesi oluşturmak için şu anda detaylı çalışmalar yapıyoruz ve e, aslında tüm kurumların da erişimine açık olacak bir kamu iş sağlığı güvenliği e, platformu oluşturma çalışmalarını devam ettiriyoruz. E, üniversiteler özelinde e, baktığımızda aslında e, üniversiteler eğitim, araştırma ve topluma hizmet e, misyonuyla iş sağlığı ve güvenliğinin de ayrılmaz bir parçası ve aynı zamanda iş sağlığı ve güvenliği de hem eğitim ve araştırma olarak üniversitelerin ayrılmaz bir parçası. E, burada tabii çok disiplinli bir çalışma alanından e, bahsediyoruz.
Bunun içerisine sağlıkla ilgili, mühendislikle ilgili, temel bilimlerle ilgili, e, sosyal bilimlerle ilgili birçok konu giriyor. E, dolayısıyla direkt olarak üniversitelerle işbirliği yapmak durumundayız. E, bu noktada tabii üniversitenin kendisi de hem üniversite olarak bir tüzel kişilik olarak hem de bir hayat alanı olarak, üniversite kampüsü olarak baktığımızda aslında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili birçok konuyu da kendi içinde barındırıyor ve e, bir işverenler bütünü diyebiliriz. Üniversitenin kendisi bir işveren ama onun içerisinde de irili ufaklı çeşitli esnafından girişimcisine, teknokentinden, teknoparkından, e, kantincisine kadar da birçok başka işveren de birlikte girift bir şekilde e, bulunuyorlar. Ve burada da çalışma statüsü itibariyle e, akademisyenler, e, sözleşmeli personel, idari personel, kamu işçisi ve benzeri birçok e, farklı statüde e, insanımız da e, çalışma imkanı buluyor. E, ve onlar da tabii birey olarak tek tek iş sağlığı ve güvenliğinin e, konusu, hedefi olan e, insanlarımız. E, tabii burada iş sağlığı güvenliğini halk sağlığından da e, ayırt edemeyiz. Birçok konuda da aslında tehlikeli ve riskli işler de üniversite kampüsünde yapılıyor. Özellikle bazı e, laboratuvarlarda yapılan çalışmalar da buna dahil ama her türlü aslında güvenlik elemanından e, kampüste yürüyen öğrenciye kadar birçok e, riskli durum da söz konusu.
İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürü Cafer Uzunkaya ise İ S G alanına dair önemli açıklamalarda bulundu.
Üniversitelerimizin çok iyi bildiği gibi meslek hastalıkları yüzde yüzüyle engellenebilen e, ve e, iş kazaları da yüzde doksan sekiz engellenebilen unsurdur. Demek ki bütün bu tedbirleri almayışımız canların, malların, e, kurumsal kapasitelerin ve devletimizin ve milletimizin zaafına vesile olmaktadır. İfade etmeliyiz ki iş sağlığı bu toplantılarımız, arkadaşlarımız yapılacak sunumlarla ve sizlerin ortaya koyacağı yaklaşımlar, soruların burada ele alınarak neleri daha iyi yapmalıysa dair istişarelerimiz her daim devam edecektir. Biz de e, genel müdürlüğümüzün tüm kapasitesini, yöneticileri, genel müdür, genel müdür yardımcısı, daire başkanı ve yine iki yüzü bulan sayıları uzmanımızla tüm üniversitelerimize rehberliğimizi, danışmanlığımızı birlikte iş sağlığı ve güvenliğini nereye getirebiliriz'i e, için görevlendirmelerimizi gerçekleştireceğiz ve bu anlamda yapacağınız iş sağlığı ve güvenliğine dair her tür etkinliğe e, fiili olarak katkı vereceğimizi de ifade etmek isterim. E, ve bu yönüyle de büyük bir memnuniyet e, verici olarak ifade etmem gerekir ki e, üniversitelerimizin rektörlerimiz, hocalarımız, rektör yardımcılarımız, yönetim kademelerimiz iş sağlığı ve güvenliği noktasında oldukça hassastır ve e, Gerek yaptığımız e, Zoom üzeri toplantılarda, gerek yüz yüze yaptığımız ziyaretlerde, yazışmalarımızda da e, rektörlerimizin en öncelikli gündem maddeleri arasında iş sağlığı ve güvenliğinin e, olduğunu görmek bize mutluluk veriyor. Zaten bu duruşun ifadesidir ki bugün üniversitelerimiz bu toplantımıza yoğun bir ilgi ve alaka göstermiştir. E, ben bu toplantının e, daha güzel birlikteliklere vesile olacağına olan inancımla tüm katılımcılara saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Toplantımız
Seminer İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü uzmanlarından Doktor Ali Rıza Ergun'un üniversitelerde İ S G uygulamaları sunumuyla devam etti.
E, ortaya çıkan e, uygulamalarda iş sağlığı güvenliğini geliştirmek için e, neler yapılması gerektiğini e, özetleyen bir husus olacak. Çok e, fazla detaya girmiyorum ama e, aslında birçoğunuzun malum olduğu üzere de üniversitelerde iş sağlığı güvenliği ile ilgili bir rehber yayınlamış durumdayız. Aslında bu rehberde de anlatılanların bir kısa özeti olarak bugün bir kere daha beraber paylaşmakta fayda olduğunu düşünüyorum. E, gördüğünüz üzere aslında e, altı başlık üzerinde sunumumu tamamlamaya çalışacağım. E, öncelikle iş sağlığı güvenliği kanunu ile ilgili çok az kelam etmekte fayda var. Hep söylüyoruz, burada da tekrarlayalım. İş sağlığı güvenliği kanunu ülkemizin çalışma hayatı için devrim niteliğinde e, önemli bir husus. Bunun getirdiği en büyük yeniliklerden biri de kamu özel sektör ayrımı olmaması gerektiğini zaten e, açılış konuşmasında değerli yöneticilerimiz ilettiler.
Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Bülent Akay, İ S G eğitimlerinin üniversitelerdeki İ S G uygulamalarının etkisi hakkında katılımcıları bilgilendirdi.
Şimdi e, iş sağlığı güvenliği e, eğitimleri tabii e, hepimizin bildiği gibi e, önemli noktalar. Ben bugün nelere değineceğim? İş sağlığı güvenliği eğitimlerinin yapılandırılması e, konusunda biraz bilgi vereceğim. Ak- akabinde e, Ankara Üniversitesi'ndeki e, uyguladığımız e, eğitimler konusunda bilgi vereceğim. Geri dönüşler konusunda, e, eğitimler konusunda geri dönüşler ve yaşanan zorluklardan ve geliştirilmesi için e, ne tür e, öneriler e, yapabiliriz, bunlara değinmeye çalışacağım. Tabii e, bu kadar geniş bir konuyu, e, sekiz yıllık, dokuz yıllık bir çalışmayı sizlerle on beş yirmi dakikada e, özetlemeye çalışacağım ama dediğim gibi her zaman e, daha detaylara e, inmek istediğinizde bizimle iletişime geçebilir diğer e, üniversitedeki e, meslektaşlarımız. E, şimdi iş sağlığı güvenliği uygulamaları biliyorsunuz, e, iş sağlığı güvenliği e, eğitimlerinin e, en önemli e, parçalarından birisi iş sağlığı güvenliği e, eğitimi, e, iş sağlığı güvenliği uygulamalarında bir kültür oluşturmak lazım. Bu kültüre sahip çıkmak lazım. E, Ve e, kamuda e, üniversiteler e, çok büyük bir yapılar. Dolayısıyla öncelikle eğitimlerin ben bu konuda çok önemli bir e, ayak olduğunu düşünüyorum.
dokuz Eylül Üniversitesi'nden Profesör Doktor Yücel Demiral, üniversite hastanelerinde İ S G uygulamalarını anlattı.
Sizlerin sabrına sığınarak. E, şimdi tabii çok da eskiye bütün başlıklardan söz etmeyeceğim. Sağlık çalışanlarının sağlığı özelinde, yani üniversite hastanelerinde nasıl bir süreç işte tabii e, tam bin dokuz yüz yetmişli yıllardan başlayarak bin dokuz yüz seksenli yıllardan başlayan bir kongreler süresi var. O zamanlardan belki hatırlayacaksınız. Birinci Ulusal İş Sağlığı Kongresi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yapılıyor. Bu, bu kongrelerin önemi şöyle, her birisinde aslında e, bu konuya özel olmasa da hem sağlık çalışanları hem kamuda nasıl e, iş sağlığı güvenliği hizmetleri örgütlenebilir, e, nasıl hizmetler sunulabilir, bunlar tartışıldı. Ama asıl e, bu konuya özel e, bazı toplantılar, seminerler, sempozyumlar e, düzenlendi. Bunlar da birinci Ulusal Sağlık Çalışanlarının Sağlığı Kongresi ve ikinci Ulusal Sağlık Çalışanlarının Sağlığı Kongrelerinden söz edebiliriz. Bunun dışında bu, bu noktada aslında bu kongrelerde üniversitelerde nasıl bir örgütlenme, örgütlenme olması gerektiği tartışılmaya ve üniversitelerde de ilk hareketlenmeler başladı. Bir e, grup e, akademisyenin bir araya gelerek ilk Bursa'da böyle bir toplantı yapıldı. O dönem bakın iki binli yılların hemen başında iki bin üç iki bin dört yıllarında
İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü uzmanlarından Doktor İlkay Yavuz, üniversitelerde İ S G program müfredatının iyileştirilmesi çalıştayı hakkında sunum yaptı.
Sunum içeriğinde çalışmamızın amacı, mevcut durum analizi, çalıştayın gerçekleştirilmesi, çalıştay yöntemi ve son olarak da sonuç ve çalıştay paydaşlarının önerilerine yer vereceğim. Bu çalışmamızın amacı ülkemizdeki üniversitelerde bulunan iş sağlığı ve güvenliği programlarından mezun olacak iş sağlığı ve güvenliği profesyonellerinin sahadaki etkinliklerinin ve yeterliliklerinin artırılmasına yönelik teorik, pratik bilgi altyapısının iyileştirilmesi ve geliştirilmesi için iş sağlığı güvenliği programlarının daha etkin hale getirilmesi amaçlanmıştır. Üniversitelerdeki müfredat bilgilerinin belirlenmesi ve bu bilgilerin bu konudaki önerilerin ve üniversitelerdeki önerilerin toplanması amacıyla İş Sağlığı ve Güvenliği Müfredatı Yönetim Sistemi oluşturuldu.
iki yüz altı üniversiteye konuyla ilgili resmi yazı gönderilmiştir ve üniversitelerden iş sağlığı güvenliği programları bulunması halinde sisteme veri girişi yapılması talep edilmiştir. Bu çalışma kapsamında iş sağlığı ve güvenliği programları ile ilgili program türü, programın verildiği birim, bölüm adı, eğitim türü, toplam Avrupa Kredi Transfer Sistemi bilgilerinin ve iş sağlığı güvenliği müfredatı girişiyle ilgili dersin adı, kodu, türü, süresi bilgileri ve giriş bilgileri hakkında veri girişi olarak e, verilerin girilmesi talep edilmiştir.
Üniversiteler özelinde gerçekleştirilen seminerin, üniversitelerdeki iyi uygulamaların diğer kurum ve kuruluşlara aktarılmasını sağlayacağı ve kamu İ S G ailesinin birlikte çalışma kültürüne destek olacağı düşünülüyor. Ayrıca toplantılar ile İ S G iyi uygulamalarının ülke genelindeki diğer kurum ve kuruluşlara da aktarılabilmesi için zemin oluşturulması ve üniversiteler başta olmak üzere tüm kurumların İ S G kültürünün ve ikliminin oluşmasına katkı sağlaması adına daha büyük hassasiyet göstermelerinin sağlanması hedefleniyor.
Sakıncasının olmadığını bize gösteriyor. E, son olarak staj konusu, konusu e, sorulmuş. Evet, e, staj konusu e, önemli bir konuydu, e, önemli bir sorundu. Ancak yine e, bu e, çalış, e, çalışanların iş sağlığı güvenliği e, yönetmeliğinin yedinci maddesinde de buna bir açıklık zaten getirildi. E, yedinci maddede diyor ki stajyerlerin eğitim ve bilgilendirilmesinden uygul-, e, bilgilendirilmesi konusunda uygulanacak eğitim e, bilgilendirilmesinden ve eğitimden e, eğitim e, ne gidilen, yani staja gidilen iş yerinin işvereninin sorumlu olduğunu, ancak işverenin kabul etmesi halinde e, stajyerlerin eğitimini devam ettiği, halihazırdaki devam ettiği eğitim öğretim kurumunda da tamamladığı dersler ile veya kurslar ile e, temel eğitimlerini e, yerine getirdiklerini e, ifade ediyor. Bu e, bundan dolayı e, gittiği yerde, staj yapacağı yerde e, işveren kabul ediyorsa tabii ki öğrenci kendi e, kurumunda bunları yapabilir. Nasıl? Bunun için de birkaç tane yol var. E, birincisi, eğer zaten orada dersler okutuluyorsa kendi bölümünde yet-, e, e, stajdaki temel iş sağlığı güvenliği eğitimlerini karşılayacak saatte ve koşullardaki dersler zaten okutuluyorsa bunu temel eğitim olarak değerlendirebiliyor. Veya çalışanların eğitimlerinde genel olarak yapılan, e, yönetmelik gereği yapılan çalışanların eğitimlerine bu öğrenciler katılarak ve sınavdan sonra geçerek bu koşulluğu yerine getirmiş e, olabiliyorlar. Ama unutmayalım, karşı taraf, yani staja gittiği yerdeki işverenin doğal olarak da bunu kabul etmesi gerekiyor. Ben kabul ettim diyemez. Aksi takdirde bunu kendisinin e, Staja gidilen yerdeki e, risklerin e, belirtildiği e, temel iş sağlığı güvenliği derslerinin verildiği eğitimi kendisinin uygulaması gerekiyor. Tabii.